Sahip bir git başımdan ya. Zaten yoruldum. Oruç kafa yaptı ya bende. Biraz sürüneyim şurada. O sürün sürün. Sürün sürün. Sahip ne çekiyorsun lan? Oğlum lan o neydi kız? Sürün sürün devam. Lan ne bakıyorsunuz lan? Lan o neydi kız? Sürün oh oh. Gel gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Lan ne diyorsun lan? Pis pis mi diyorsun lan? Sürün sürün oh. Ne var lan orada? Bakayım bakayım sahip mama bırakmış mı? Konuşan Kedilerin sonuncu bölümü sona ermiştir. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.